Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Maven Cap. Bugün Blender eğitim serimizin 3. videosundayız ve artık simidimizi yapmaya başlayacağız. Evet, geçen iki videoda arayüzü ve düzenleme modunu incelediğimize göre artık simidimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi size genel bir bilgi vereyim. Herhangi bir modellemeye başlamadan önce arkadaşlar mutlaka internetten, eğer gerçek hayattaki bir şeyi modellemek istiyorsanız Google'dan görseli ve referansı aratın. Önden çekilmiş ve sağından solundan çekilmiş fotoğrafları mutlaka bakarak çalışın arkadaşlar. Eğer fantazik bir şey çalışıyorsanız da Pinterest gibi sitelerden mutlaka kendinize referans olacak fotoğraflar indirin. Ben şimdi simit yapacağım için Google'dan simit yazarak görsellerde herhangi bir bana referans olabilecek bir fotoğraf indireceğim. Bu fotoğraf benim için uygun. Ben bunu indiriyorum. İndirilenlere indirdim. Şimdi Blender'da bu fotoğrafı kullanarak simidimizi yapacağız. Öncelikle kübümüzü silip simit yapacağım için Shift A'ya basarak bir torus şekli getiriyorum. Yandaki sağ sol altta torusumuzun kaç segmentten oluşacağını, ne kadar büyüklükte olacağını belirleyebilirim. Simidimizin boyu yaklaşık 15 santim oluyor genellikle. O yüzden ben burada simidimizin boyunu 0.15 milimetre ve büyüklüğünü şöyle göz kararı aşağı yukarı, daha da küçük olabilir. Şöyle yukarıdan bakıyorum, Z'ye basıyorum. Sanki birazcık daha, evet, 60 sanki iyidir. 0.60.
Ve bir bilgi daha vereyim. Şimdi biz simidimizi yapabilmek için bu torusa çok fazla segment ekleyeceğiz. Çünkü simidimizin detaylarını verebilmemiz için sculpting kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Sculpting'de herhangi bir modeli düzenleyebilmemiz için o modelde bir sürü yüz, bir sürü vertex olması gerekiyor. Şimdi ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Buna 250'ye 300, 250'ye 250 de olabilir. Bir vertex verdim arkadaşlar. Hemen tab'a basarak düzenleme modumuzda görüyoruz ki çok fazla vertex vermiş olduk. Ama buna ihtiyacımız var. Tekrar tab'a basıyorum. Şimdi ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sculpting'e geçiyorum arkadaşlar. Ki artık simidimizi modelleyebilelim. Şöyle ilk videoda anlattığım üzere ekranı şimdi ikiye böleceğiz. Ki ben buradan Image Editor'e tıklıyorum. Ve Open'a tıklayarak daha önce indirmiş olduğum simidi buradan açıyorum ki referansa bakarak çalışayım. Şimdi bu kadar segment vermemizin nedenine gelelim. Önce sculpting'i kısmını biraz açıklıyorum. Draw, Draw Sharp, Clay falan bunları teker teker ezberlemenize gerek yok. Zaten ikonlarını yakından baktığınız zaman ne işe yaradığını anlatacağı şekilde belirlemişler. Mesela ilki en sık kullanılanı. Ben bu simitten görüyorum ki arkadaşlar simidimizin üstünde yarıklar var. Simidimizin daha iyi pişmesini sağlayan. O yüzden biz de bu yarıkları açacağız. Buradaki tool'ları kullanarak. Arkadaşlar ikinci tool'a basarak Draw Sharp yani ben simidimizin yarıklarını şöyle göz kararı atabilirim.
Böyle krom gibi oldu. Şöyle biraz gerçekçi olacak şekilde, rasyonel şekilde çizelim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada ben tool'umuzu kullandığımda daha yakından bakarsak böyle kılçıklanma görüyorum. Eğer biz segmentimizi arttırmasaydık bu kılçıklanma hiç olmayacaktı. Hatta ben buraya böyle bir kesik bile atamayacaktım. Çünkü ben vertexlerin arasına yarık açıyorum. Vertexlerim çok az olsaydı yani bunu bölemezdim bile. Evet arkadaşlar, şimdi simidimizin yarıklarını taklit edebilmemiz için ben öyle rastgele bir yerden çizik atıyorum. Şöyle yakınlaşıp uzaklaşarak Z'ye geçiyorum. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Küçük bir çizgi daha atıyorum. Evet. Aşağı yukarı oldu. Şuraya şöyle bir evet yarık daha attım. Evet. Gerçekçi bir görüntü elde ettik. Şimdi biraz daha yarıkların arasını keskinleştireceğim. O yüzden yakın çalışacağım. Yakın olarak yarıklarımın arasına tekrar bir çizgi daha atarsam çiziklerim derinleşecektir.
Çizmiş olduğum yerlerin üzerinden en belirginlerinden tekrar geçiyorum. Şimdi simidimizin kabarık görüntüsünü verelim. Bunun için ilk tool'a tıklıyorum. Draw. Ve şöyle F harfine basarak biraz tool'umu büyütüyorum. Ki daha çok alana etki edebilsin. Şöyle kenarlardan rastgele çekiştiriyorum. Çünkü gerçek hayatta hiçbir şey mükemmel değildir. Ama çok da abartmıyorum. İkisinin arasındaki dengeyi buluyorum. Eğer çok abartırsanız Shift'e basarak arkadaşlar geçtiğiniz yerlerden tekrar geçin. Shift yumuşatmaya yarıyor. Eğer kontrole basarsanız da mesela ben bastığımda şişirme etkisini Shift'e basarak yaparsam o da yani tam tersi içeriye doğru itme hareketi yapmış oluyor. Arada bunu da yapıyorum. Şöyle yanlardan çekiştirelim. Çok oldu. Shift'le düzeltiyorum. Şöyle bakıyorum. Evet. Tamam. Sanki burası fazla olmuş. Şurayı biraz indiriyorum. Şurası da. Şimdi F'ye basarak biraz imlecimi küçültüyorum. Ve içerlerden çekiyorum. Ya da tekrar büyüteyim. Biraz içeriden genişleteyim.
Genel olarak biraz abartmışım. Şöyle geri alıyorum. Yumuşatıyorum. Evet. Buradaki keskinliği F harfine basarak imlecimizi tekrar küçülterek getiriyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Z'ye basıyorum ve yukarıdan görüyorum. Kenarlara bakıyorum. Bence gerçekçi bir simidimizin ilk adımını atmış olduk. Evet arkadaşlar, sonraki videoda simidimizi boyayıp artık texture vereceğiz.